Selam.
Hoş geldiniz.
Bomba bir video ile beraberiz. Bugün ben Ceyda'ya, evet,
Polat bana Euphoria'daki Maddy'nin bu gördüğünüz şu an.
tam şuraya bir yere gelir.
Evet, makyajı yapacak. Yapmaya çalışacak diyelim.
Evet, şu makyaj işte zaten gördünüz, pardon, evet. O zaman ben başlıyorum şimdi.
Ayağa kalkacak mısın?
Yok, malzemelerimiz burada.
<laughs> İlk önce bir bak bakalım bir.
Şimdi ben bir inceleyeyim şunu.
İncele, evet.
Evet, birazcık allık küfesi sürülmüş. Şimdi ben başlıyorum. İzninizle. Bu Autobahn Girl Power. Checks on the go. Okay.
Hadi bakalım.
Şimdi ben 18 yıllık makyajım. Evet, şimdi başlıyoruz. Dediğim gibi az önce gördüğüm allık varmış orada biraz. Ay, aman. <laughs>
Aşkım ya.
Tamam. Şimdi allığımızı böyle sürüyoruz.
Abo. <laughs>
Gel. Gel aşkım ya, gel.
Çok kötü hissediyorum.
Ya gel, öyle bir şey yok. Böyle yavaş yavaş yediriyoruz. Gözünü kapa, gözünü.
Gözümü niye kapıyorum?
Gözüne gelmesin diye. Şimdi bak, şu bilek hareketleri o kadar önemli ki.
Bu bilek.
Hı hı.
Ay o kadar öyle yapmayalım onları. Bak ne oldu orası?
Malzemeden kısmayacaksın.
<laughs>
Gel. Aa. Bir dakika, bir dakika, sakin ol.
Aşkım ama bak ne yaptığına bakar mısın bir? Bu akıl kârı mı?
Aşkım ben sana alırım. Dur şimdi burada ya.
Yapma ama öyle, gerek yok o kadar.
Ya ben kaç yıllık makyajım, sen bana mı öğretiyorsun ya, Allah Allah. O şimdi istediğimiz esmerliği bununla yakalayacağız. Birazcık kahverengimsi.
Ama çok abartma bak harbiden onları.
Tamam.
O kadar almasan da geliyor onlar.
Alacağım sana bundan, tamam.
<laughs> Allah'ım ya.
Aa.
Hayır yani gerek yok.
Niye gelmiyor?
Aşkım geliyor o geliyor, sen görmüyorsun.
Aşkım malzemeye karışacaksan videoyu çekmeyelim.
<laughs> Of. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Ben işimin karışması istemem. 18 yıllık makyözüm ben.
Tamam ben de konuşurken bak ne yap bak. Bir dakika burayı göstermek istiyorum. Şuraya bir bakar mısınız? <laughs> Ama yapma böyle.
Karışma işime aşkım.
<laughs>
Ya aşkım alacağım vallahi, dur şimdi ama ya, bunu mu düşüneceğiz? Aa.
Abartıyorsun ama.
Hay geldin, dur şimdi dur.
Abartıyorsun.
Makyaj yapıyorum burada ben.
<laughs> Tamam. Kaç kere daha yapacağım?
Dur dur. Dur bakalım. Şimdi aç bakalım fotoğrafı.
Burnum acıdı.
Hı.
Ah.
Şimdi buna bir şey lazım. Bu neymiş? Ama yere üfle, tamam.
Yere üflerim tabii.
Bu ne? <laughs>
<laughs> Senin bilmen lazım o ne.
Balım kozmetiği.
<laughs>
Öyle yazıyor. Ben bunu Trendyol'dan aldım, hatırlıyorum.
Of. Kalbim var ya, çok kötü hissediyorum kendimi. Ya bir şey diyeceğim ama bak abartıyorsun.
Bak işime bir daha karışsam vallahi bu videoyu çekmeyiz. Dur.
<laughs>
Altın oranı yakalamak hiçbir zaman kolay değildir.
Ama canım acıyor, çok sert yapıyorsun. <laughs> Harbiden aşkım yani.
<laughs> Araba fırçalıyormuş. Gözünü kapat.
Kapalıydı zaten.
Çok tam kapat şimdi. Bu buraya sürülüyor değil mi?
Hayır.
Tamam. Şimdi bir bakayım. Şöyle. Tam ışığa bakar mısın? Güzel. Evet, ben Sezeniyor şefken bir yandan da ek iş olarak makyözlük yapıyorduk biliyorsunuz.
Ne alaka şef? Hı.
Ne alaka şef aşkım? Sen bilmiyorsun o zamanları.
<laughs> Hayır, şeflikle makyözlük ne alaka diyorum.
Sen daha çocuktun. Sen daha çocuktun. Ben Adriana Lima'nın makyajını yapıyordum.
Şeflikle makyözlük ne alaka diyorum.
Ek iş, ek iş.
Tamam, anladım.
Allah Allah. Şimdi anladığım kadarıyla buraya bir fondöten lazım. Bunların hangisi fondöten? Just PC. Just PC, mate. Okay.
Onu çok dikkatli açarsak evet.
Oh, bunlar neymiş? Buna ince bir fırça gerek.
Fondöten olmadığı kesin ama değil mi?
Niye canım, bu fondötene benzeyen bir şey.
Mesela ona uygun daha güzel fırçalarım var biliyor musun?
İşime karışılmasını hiç sevmem.
Daha ince mesela.
Aa, bir dakika. Burada nude renkler var. Burada ben nude renkleri kullanmayı severim.
Ama makyajımıza uygun bir şey olması gerekiyor.
Tamam. Makyajımıza uygun zaten, bu da nude.
Tabii çok nude. Bir dakika, bir dakika, o kırılmadan ben onu alayım.
<laughs> Şimdi bu ne?
Bu video çok kötü yerlere gidiyor çünkü. O makyaj çıkarıcı, o bir problem olursa diye. Bak.
Şimdi bu ne? Bu fondötenimsi bir şey, bir dakika.
Aşkım. Onu bak çok yapma. Bir şey söyleyeceğim. O çok fazla simli.
Ne?
Çok kötü olur. Çok alma ondan.
Bak işime karışılmayacak.
Çok gerginim ben. Çok gerildim. Harbiden çok gerildim. Of, yapma bak öyle. Bismillahirrahmanirrahim. O sakın düşmesin. Fondöten arıyordun sen en son.
Bulacağız şimdi, fondöten de burada bir yerdedir. Bir de ben fondöteni arıyordun en son falan filan yani. Hakaret severim, ben 18 yılında bu mesleğe geldim.
Blue Meat. Evet, Blue Meat. İkisinden biri.
Ne olarak aldın onu?
Fusion Coral. Bu fondötendir.
He.
Şimdi
Hı. Şimdi rengine bak bakalım bir. Fondötene benzer bir renk mi acaba?
allık da olabilir ama fondöten yerine kullanırız biz bunu.
Ama bak allığı bilerek fondöten diye süremezsin. Fondötenin ne demek olduğunu biliyorsun çünkü.
Karışma şimdi. Allah Allah. Şimdi evet, gayet güzel olduğunu düşünmekteyim şimdi.
<laughs> Için.
Dur dur dur. Sakin ol bakalım, dur. Şimdi şöyle birazcık şuralara doğru. Dur bir gel, yaklaş.
Ama böyle çok sert davranıyorsun. Korktum.
Cildinin yemesi lazım, onu yemesi. Dur sen karışma diyoruz şurada. Bak ya. Oo. Oh, bakayım. Mis gibi oldu aşkım maşallah. Evet.
Onu istersen şuraya koy.
Evet, bunu buraya koyalım. Şimdi ablamızda ne varmış bakalım başka.
Hı.
Bu şimdi gel bakalım, bu kaş kirpik kaldırıcı rimel.
Neymiş o? Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapayım şimdi ben?
Sen şimdi
Hı. Dur ben onları öyle yaparım.
yukarı bak bakalım birazcık şöyle. <laughs> Sonra toplayacağız orayı, dur sen. <laughs> Dur dur. İnce iş yapıyoruz şurada, bir dakika gülmemen gerekiyor ya. Gözüne girmesin. Olay o. <laughs> Gel.
Korkuyorum işte gözüme girecek.
Dur dur, güzel oldu, güzel oldu, dur. <laughs> Ya gülme gülme dur. Tamam, gel şimdi diğer gözüne.
Uh-oh.
Bak. Çalışma ortamını bozuyorsun aşkım.
Bozmuyor, bozmuyor.
Aşkım.
Hayır şey, elim şey oldu.
Bak ben Hollywood'larda
Heh.
Pantene Altın Kelebek'te en son makyözdüm.
Tamam hadi.
He. Anladın?
Hı.
Makyajını yapmadığım insan kalmadı.
Yukarı mı bakayım?
Adriana Lima, Rihanna, Lady Gaga. Ondan sonra Jennifer Lopez. Seda Sayan.
Ama <laughs> ama yani.
<laughs> Kibariye. Dur dur.
Bir dakika gözüme girecek mi?
Ha, gözünü kapat bakayım bir, gözünü kapat. Bak farklı bir teknik göstereceğim. Ben bunu İtalya'daki
Hı.
şeyden, makyözden öğrendim.
Anladım aşkım, anladım.
<laughs> Bu böyle temizlenmiyordur büyük ihtimalle ama olsun.
Sana onun için özel şeyler getirdim aslında ama.
Bu ne?
Makyaj çıkarıcı dedim ya işte.
Ha, ona hiç gerek yok. Ben çünkü bizde yanlış olmaz.
Sen böyle direkt.
<laughs> Bizde yanlış olmaz. Dur. Burada bir kurşun kalem lip liner. Ay, lip liner.
Lip liner, İngilizcesi de gitti çocuğun.
<laughs> Evet.
Ne demektir lip liner?
Lip liner büyük ihtimal dudakların kenarını çizeceğiz.
Aferin. Oh. Sonunda bir şey doğru yapacağız.
<laughs>
Fark edebiliyorum. Ama yavaş yap aşkım. Hem canım acıyor hem de çok geliyor zaten.
Sen ne yapmak heyecanlısın burada bir makyaj.
Ama gel ben sana yapayım aynısını.
Ya bir dakika durur musun? Burada iş yapıyoruz, iş. Ha, bu arada ben bu makyajı niye yaptığımızı açıklar mısın arkadaşlara?
Ha?
Bu makyajı niye ben sana yapayım? Nereye gideceksin onu söyle arkadaşlara.
Ha Euphoria galasına gideceğim.
Evet, bu makyajla.
O yüzden ben Türkiye'deki Maddy'yi oynadığım için. Değil mi?
Hayır.
Ha.
Ne?
Neden hayır?
Sen oraya şey olarak gidiyorsun.
Ha.
CeyPol kanalı olarak bizi davet ettiler.
Yapımcı.
Gelirsiz bir vlog çekersiniz <laughs> falan dediler.
<laughs> Bir dakika şu kamerayı bir göstereceğim.
Hayır, o kameraya bakma bence.
Hayır bakmıyorum, göstereceğim.
Yani evet. Çok ışıklar karışık olduğundan dolayı göremiyor olabilirsin. Bence o kameraya baksan daha iyi zoomlarsak.
Hı, tamam.
Şöyle ışıklarına doğru. Şu ışığı da biraz şöyle aldık mı bence daha iyi çıkacaktır.
Bir şey söyleyeceğim. Onu kapatsana, ben kendimi görüyorum oradan.
Tamam o bakabilirsin abi.
Hayır.
Çok net gözükmüyor zaten.
Tamam. <laughs>
Bak gram abartmıyorum ya. Harbiden diyorum güzel yaptım.
Kendimi palyaço gibi hissediyorum.
Yok aşkım palyaço ne ya. Bak ben Seda Sayan'a da bu makyajın aynısını yaptım. Şurada ufak bir taşma oldu.
<laughs> Tek taş mı orada mı acaba?
Evet. Şimdi ablamıza tekrar alalım.
Ablamızı açayım sana.
Bundan sonra işimiz var. Ne işe yaradığını size göstereceğim. Çok ufak bitiyor. <laughs> Evet şimdi sırada
Hı.
şu
Ne şu?
kaşları tarayacak. Bir dakika hemen bakmam lazım.
Aşkım burada 300 tane ürün var.
Aa tamam.
Kullansana.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak.
Bak görüyor musun şu ince?
Bu dikkatli, gözüme girmesin o. Tamam mı?
Bu kadar sert davranacaksan bu iş olmaz. Enerji yakalayamıyoruz.
Korktum.
Sinerjiyi yakalayamıyoruz.
Korktum. <laughs> Korktum, tamam hadi.
<laughs> Aç.
Açma.
Gözlerini.
Bismillahirrahmanirrahim. Açık mı yapacaksın?
Saçlarını biraz kaldır. Evet, kapat gözlerini canım.
Hı.
Gözlerini kapat.
Kapatıyorum, tamam.
Kapat. Dur sakın oynaşma, tamam mı?
Hı hı.
Allah belamı versin, çok güzel çizdim.
<laughs>
Gel. Gel kapat gözlerini, kapat. Ne diyorum, çok güzel çizdim bak.
Dur. Dur. Bir dakika. Bir dakika gel. Vallahi çok temiz çizerim. Bak Öykü var ya bizim okulda.
Hı hı.
Hani böyle çekiyor bunu.
Hı hı.
Kalem değil mi bunun ismi?
Değil aşkım.
Eyeliner. Ha, eyeliner çekiyor ya bir de.
Evet. Hı hı.
Görse diyecek ki çok iyi çekmişsin.
Gözlerimi açabilir miyim?
Dur öbür tarafına nereye bakacağız aşkım? Bir dakika. <laughs> Aç bakayım bir açınca bakmamız lazım tabii ki.
Açayım mı?
Şaka maka harbi diyorum olmuş yani bu arada.
Eyeliner beğendin mi aşkım? Bunu yeni aldık çünkü.
<laughs> Aa.
Beğendin mi? Güzel. Aşkım al, birlikte aldık ya az önce.
Aa, bu ondan mı? Hemen okuyalım.
Hı? Beğendin mi?
Güzel. Drag it.
Hı.
<laughs> Drag.
Drag it.
Drag.
Drag it.
<laughs> Drag it.
Kapatayım mı?
Kapat. <laughs>
Ne oldu?
Çok güzel gözüküyorsun aşkım, kapat.
Korktum.
Kapat kapat. Evet arkadaşlar. Makyaj yaparken püf noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle makyaj yaptığınız kişinin yüzünü iyi analiz etmeniz lazım ki ona göre tasarım yapın. Bu bir resim çizmek gibi düşün. Bir bütün oluşturuyorsunuz burada.
Sanat.
Aynen. Şimdi ablamızı açabilir miyiz tekrardan?
Açabiliriz.
Bu neymiş?
Al bakalım.
Mini fit falan.
Bak ablamız.
Bu ne?
<laughs> Aa, bana soruyorsun.
Sende bir sürü şey var, allık var.
Aldık değil o zaten.
Bu ne?
Ablamızı istedim.
Evet tamam. Şimdi ablamızı istedik. Ablamızdan geriye ne kalmış? Evet. Şimdi geldi sıramız ruja. Evet. Bobbi Brown.
<laughs> Ay şimdi İngilizcen de mi kayboldu?
<laughs> Bobbi Brown.
Heh, evet.
Yeah. Dur dur, çekme kendini. Kendini çekme, gel.
Yanlış şey istemsiz oldu bir dakika.
Gel. Dur yanlış oldu, yanlış taraf. İşime karışmazsan ama bak sevineceğim. Bir dakika durur musun?
Ağzımın içine giriyor da ondan.
Ağzın içine girmiyor. Ağzını kapatırsan sıkı girmez.
<laughs>
Ya bir dakika şurada ruj sürüyoruz ya.
Tamam, nasıl yapayım ağzımı ama? Bana bir taktik.
Ben böyle.
Ha, öyle mi tutayım hep?
Tabii.
Hep öyle mi tutayım? Hı, tamam.
Evet biz hep öyle yaparız.
Ama bir şey değil. Bak ağzımın içine bak. Gördün mü?
Ağzın içine bak deyip burayı gösterme.
Hayır, şuraya bak. Full ağzımın içinde.
Yok aşkım yok. Sen şimdi normal tut ağzını.
Ama sen kimde bu böyle yapıldığını gördün? Ben çok merak ediyorum çünkü.
Bak ben sana az önce kimleri saydım? Jennifer Lopez, Kibariye, Adriana Lima, Seda Sayan.
Ha, onlar böyle mi yapıyor?
Ya beni herkes çağırıyor makyaj yap diye, biz sana makyaj yapıyoruz, sen beğenmiyorsun ha.
Çok pardon. Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu. Şimdi galiba artık final dokunuşlarına gelmek üzereyiz. Aa bir dakika, gözümüzün üzerine renklendirme yapacağız. Onu neyle yaparız?
Hı. Sen göremedin şunları. Ben yanlışlıkla kaldırmıştım. Bir daha bak istersen.
Gerek yok onlara. Onlara mı yapılıyor?
Evet. E sen niye bana sordun?
Sen benim tüyo niye veriyorsun ki? Ben istediğimi yaparım ya.
<laughs> Sen niye bana sordun?
Şimdi ama bizim böyle pembe mavi falan.
Bak. Ben şunu da göstereyim de.
Ha, orada da var bir şeyler.
Çünkü ona özel onu almıştık aslında.
Ama orada mor var aşkım, mavisi yok bunun.
Ama evet.
Tamam sen gözünü kapa bakayım. Kapa kapa, bakma şimdi.
<laughs> Kalp krizi geçiririm diye.
Kapa.
Bismillah.
İçinden sövdüğünü biliyorum, hiç merak etme. Ya bunu abartma dediğini biliyorum ama bir dakika. İşime karışma.
Gözümü çıkart ama çıkartınca belki rahatlarsın.
Bak sen kızma diye az az kullanıyorum. Maldan da çalıyoruz.
Bir de kız maldan çaldığı haline bakın.
<laughs>
Görünmüyor gerçi oradan. Buradan görünür mü?
Dur şunu şöyle yapalım da. Tamam. Aşkım dur, gözünü açma bir dakika. Gel karışma bana.
Tamam.
İyi sıkı kapat, tamam mı? Tamam. Kapattın değil mi sıkı? Bir şey kaçmadı.
Kapattım. Yok, kaçmadığını düşünüyorum.
Tamam. Şimdi güzel.
Açayım mı?
Dur açabilirsin. Şimdi birazcık daha mavi tonlarında bir şey lazım bize. O burada.
Yok, orada da değil aslında ama <laughs> mavi tonlarda bir şey yok. Biz o yüzden sen onu biraz artık hayal gücünden
Abo.
benim neyse söylemeyeceğim.
Biraz benzedi ama dur. Bu biraz fazla kara bir şeymiş. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok iyi. Yani gerçekten biraz daha kullanmam lazım. Çünkü dengeli olsun değil mi? Bak bakayım bana bir.
Çirkin mi oldu?
Kapat kapat. Dur. Buraya biraz el atacağım. Orası biraz karıştı.
Ah, o direkt sok bunun içine.
Hı. Bir çıkarıyor ha.
Evet. <laughs> Etkilendim.
<laughs> Evet. Hiç bu kadar güzel çıkaracağını beklemiyordum yani. Aa kalem de gitti. Gel.
<laughs> Aradığını buldu.
Gel gel.
Bir dakika, kaşın şurası.
Kapat gözünü. Aşkım. Büyük oldu biraz, sorun yaratır mı?
Açayım mı?
Aç.
Yani sizin eseriniz Polat Bey.
Evet be, kapat. Şimdi ufak bir dokunuş yapacağım.
Bu Estee Lauder'ın makyaj temizleyicisi az önce gördüğünüz gibi.
Ben de Tamam aşkım. Bir kere sokunca alıyor.
Bak.
Tamam, gözüm yandı benim. Niye öyle oldu?
Harbiden mi? Dur bakayım aşkım.
Neyse.
O zaman dur. Zaten gözle işimiz bitti sayılır. Çok iyi oldu. <laughs> Çok 10 numara şahane oldu yani.
Gösterelim mi tekrar sana?
Artık ablamızı.
Ablamıza bak bakalım bir.
Evet galiba artık birazcık daha şu dudağı parlatıcıdan sonra dudağı bu parlatıcıyı sürmemiz lazım. Ondan sonra son final dokunuşunu yapıp şu taşlarımızı koyup artık bitiyor işimiz.
Siz nasıl uygun görürseniz. Final dokunuş. Hadi bakalım. Ne yapayım?
Hemen. <laughs> Böyle.
Böyle ağzının içine sokuyorsun da şey yapıyor.
Bak böyle sinirli sinirli agresif agresif olmaz.
Ama ağzının içine sokma sen de, narin davran.
Tamam aşkım ben narin yapıyorum.
Tamam.
Aa. Final stage'e geldik.
Evet, siz nasıl uygun gördüyseniz.
Şimdi arkadaşlar bunları gratislerde, gratislerde bulabiliyorsunuz zaten. Bunu söylememe gerek yok herhalde.
Bunlar tırnak yapıştırıcısı galiba bu arada.
Hayır. Bunu aldık ya.
Üstünde öyle bir şey yazıyordu ama. Yüz için değil diye biliyorum ben.
Ha. Yanlış yazmışlardır onun üstüne.
Neyse.
<laughs>
Siz bulursunuz bunları yani.
Onu yanlış yazmışlardır.
Görürsünüz.
Kapatalım aşkım gözlerimizi.
Aşkım onları böyle yapıyoruz galiba, değil mi?
Evet aşkım zaten ben de öyle yapacaktım. Bir cerrah edasıyla.
Cerrah.
<laughs> Cerrah.
<laughs>
Bir cerrah. Bu işlem biraz zorlayacak. Düşündüğüm kadar kolay olmadı.
Elini de yap, elini de.
2,000 years later.
Evet. Evet bitiyor. Evet aşkım.
Oldu mu? Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu. Birazdan seni aynanın oraya alacağım. Şimdilik bekleyin. Geliyoruz. Evet. Ceyda Hanım gelebilirsiniz.
Aşkım. Bayıldım bu arada.
Çok iyi değil mi?
Aşırı iyi. Şu eyeliner'ın kuyruğuna bak.
<laughs> Öykü kıskanacak demedim mi ama?
Böyle bir şey var mı? Şunun bir güzelliğini yakından gösterir misin?
<laughs> Heh, şöyle yakından.
Göster.
Dur aşkım, fokus alalım. Burada ışık yetersiz olduğu için çok... Ya, tamam böyleyken alıyor. Şöyle aşkım. Aşkım biraz geri doğru git bakalım. Güneş, ay güneş diyorum.
<laughs> Güneş.
<laughs> Işık. Yani çok iyi.
Şu kuyruğa bakar mısınız?
Çok iyi.
Ne, dur bakayım, inceleyeyim ben.
Yani çok sinematik bir açı yaptım şu anda biliyor musun?
Bir tane taş şey oldu yalnız.
Düştü mü?
Gidiyor gidiyor yani.
Aşkım.
Ben bir şey yapmadım.
Evet arkadaşlar.
Ben bu makyajı sadece Ceyda için yaparım. Zaten başka kimseye yapmam.
Zaten başka kimseye makyaj yapmazsın aşkım.
Yani işte o yüzden.
Öpeyim o zaman.
Yok aşkım.
Öpeyim mi?
Yok yok aşkım. Şu anda öpmesen çok iyi olabilir. O zaman bizim bu videomuzdan bu kadarlıktı.
Bu kadar.
Artık Euphoria galasında görüşürüz.
Evet, inşallah beğenmişsinizdir.
Hadi bakalım. Bay bay.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.